yüz yirmi efendim. yüz yirmi lira.
Geldi mi? Ali Ali Ahmet geldi mi?
He? Bunu alakam yok zaten. Hazırlanmışlar mı sen?
Maraş'ın en kaliteli çöreğini alıyoruz şu anda. Kahramanmaraş'ta bir numara Tatsam çörekleri.
Afiyet olsun abim.
Teşekkür ederim Kamil Bey, sağ ol.
Afiyet olsun. Maraş biliyorsunuz, Maraş çöreği artık bir coğrafi gelenek haline geldi. Bu gördüğünüzde yaptığımız şu anda bizim en meşhur çöreğimiz yumuşak çörek. Taş fırında pişiyor. Zaten hep deriz biz burada babamızdan dolayı. Maraş çöreğinin en büyük özelliği taş fırın çöreği olması deriz. Böyle yani odun ateşinde pişecek. Maraş çöreği. İşte Ramazan'da biz Kahramanmaraşlı olarak Ramazan bayramında burada çörek bayramı diye hitap ederiz. Böyle gelen misafirlerimize genelde tatlı yerine hoşafla, komposto ikram edilir. Biz de ustalarımızla, ustamız, abimiz, yeğenlerimizle beraber hazırlıklarımıza başladık. Çörek olarak yedi sekiz çeşit çöreğimiz var şu anda. Mesela bunun tatlı olanı var mesela. Şöyle bayatlamayan böyle üç ay beş ay dursun hiç sıkıntı olmaz. Hatta bunu böyle yiyeceğiniz zaman böyle mikrodalgada falan tost makinesi ısıttığınız zaman bu şekerli çöreğimiz. Bunun aynısının tuzlu olarak var. Susamlısı var. Cips çöreğimiz var. Yumuşak çöreğin bir gevreği var mesela bayatlamayan tarzlarında. O şekilde çörek çeşitlerimiz. Yumuşak çöreğimiz ve gevrek olan çöreklerimiz yüz yirmi lira. Tuzlu ve tatlı böyle bayatlamayan çöreklerimizin kilogramı da yüz otuz lira. Malum atlattığımız depremde kaybımız çok oldu. Mesela bu çöreği ilk yapan benim rahmetli babamdı. Maraş çöreğini sevdiren Yılmaz ustamızdı. Biz de ondan aldığımız bayrağı abimle ben bu müessesemizde günübirlik yapıyoruz ustalarımızla beraber. Devam ettireceğiz inşallah.
Artık evlerde yoğrulmaz, fırınlara gidilmez oldu. Hazır ne zaman gelsen, sene üç yüz altmış beş gün her zaman gelip alabiliyorsun.
Ee, çöreğin lezzeti için buraya geldim, tercih ettim.
Ee, şöyle söyleyeyim, Maraş çörekleri daha önceden bizim atalarımızın, ebelerimizin, nenelerimizin kömbe diye adlandırdıkları, şimdi şu anda da e, çörek diye isimlendirdikleri çörektir. O zaman evlerde yapılırdı, şimdi şu an fırınlarda yapılıyor. Hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz esnaflarımıza.